Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin.
Verdi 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 Du bist eine Verdi verdi verdi.
Ulan millet ilişkisinin 4. yılını kutluyor. Ben hala sakızı havaya tükürüp tekme atıyorum. Kim ne derse desin, intikam güzel şeydir. Ve şunu unutmayın ki affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır. Su satanı anladık. Simit satanı da. Peki ya dostunu satan? O da mı ekmek parası? Biz hayatımız boyunca hep dik durduk. Çünkü sırtımızı yasladığımız her duvar çürük çıktı. Ne kemik uğruna köpek olduk, ne menfaat uğruna çakal.
İçinde biten gonca güllerine eyleme.
Keşke zamanı durdurabilsem. Keşke seninle tanıştığımız o güne gidebilsem. Yemin ederim bir yabancı gibi yoluma devam ederdim.
Peymana Hızır Osmara Hevnemde fetelina.
Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Titreme o zaman karşımda. Adam gibi dur.
Kendi bindiğim gemiyi yakacak kadar deliyken beni kibritle korkutmaya çalışmayın. Savaşmayı sevmiyoruz dedik, bilmiyoruz demedik. Eğer bizimle ilgili bir probleminiz varsa bu sizin probleminizdir. Bizde kaybetme korkusu yok oğlum. Kazanamadığımız oyunu bozarız. Kimi sevdiysem, kime değer verdiysem aldattı. Ağlattı. Sırtımdan vurdu. Paramparça etti beni. Bilmem ki bu dünyaya niye gelmişim.
Sözüm yok kimseye yaş dökecek gözüm yok artık.
Canım ya, sen ismini kola şişelerinde arama. Senin ismin peynir reyonunda.
3, 2, 1 ses deneme. Taklit yap ama deneme. Çalış çalış beni yeneme.
Artık onu düşünmeyi bırakın.
Çünkü o artık başkasının attığı mesajlara gülüyor.
Ben böyle değildim inan eskiden. Ürpermezdim böyle ayak sesinden.
Ne zaman pişman olursun biliyor musun? Yarım bıraktığını bir başkası tamamladığında.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı.
Sıfırın gücü yoktur ama unutma ki sıfırın kaybedecek bir şey de yoktur. Kelebeği avucunda tutmak gibidir sevmek. Sıksan ölecek, sıkmasan uçup gidecek.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı.